Merhaba sevgili astroloji sever takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben astrolog Esin Kisakol. Bu videomda sizlere yirmi üç Ocak haftasından bahsedeceğim. Öncelikle sevgili kovalar, doğum gününüz kutlu olsun. Hayat sizin istediğiniz yönde, istediğiniz şekilde, istediğiniz aykırılık, özgürlük, eşitlik çerçevesinde ilerlesin diyorum. Tekrar doğum gününüzü kutluyorum. Evet, yirmi üç Ocak haftasında neler olacak? Oğlak yeni ayı yaşadık henüz daha yirmi birinde ve tabii ki bu bir yeni ay haftası. Ee, ama Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle birlikte bizi tatlı hayallere sürükleyecek. Biraz kendimize çekilmemizi, hayaller kurmamızı, aşk ve ilişkiler konusunda kendimizi kaptırmamızı sağlayacak. Ve evet, güzel hayaller, tatlı hayaller ve balık evinde bir iyileşmeler var. Ee, bu da bize çok iyi gelecek bu hafta. Ve tabii Merkür-Kiron açısı da var. Birazcık anlaşılamamak gibi bir durumumuz var. Ee, yani öyle hissedeceğiz daha doğrusu. Aslında anlaşılıyoruz ama o kadar duygu birikmiş ki içimizde. Sanki tam anlamıyla anlaşılmıyormuşuz gibi hissedeceğiz. Ee, bu hafta içerisinde ne anlatacağız? İşte Güneş'in Balık burcuna geçmesini ve, ve e, pardon Güneş'in Kova burcuna geçmesini. Ben hemen hızlıca gittim, daha balık zamanında var ve Güneş Kova'ya geçtiğinde ne olacak? Birazcık tabii havalarda soğumaya başlayacak. Ee, hava koşullarını tabii ki aylar, işte Oğlak ayından çıktık, zor koşulların olduğu bir aydı. Kova'da ne yapacağı belli olmaz. Bakarsınız bir anda kar da yağabilir. Bakarsınız bir anda yağmur da yağabilir ya da hiçbir şey de olmayabilir. Kovanın her zaman ne yapacağı belli olmayan burçlardan. Evet, umarım bol yağmurlu bir zaman geçiririz ve e, tabii ki kaynaklarımız, sularımız bu konuda e, verimli olur. Evet, haftalık yorumları yapmak için haritamızı yansıtacağız. Öncelikle gökyüzünü bir yansıtalım. Tabii her zamanki gibi nereden başlıyoruz? Yükselen koçlardan. Sevgili koçlar, Venüs sizin on ikinci evinizde. Evet, çok iyi bir şeyle başlayalım isterdik. on ikinci evdeki harika bir Venüs'ün olması e, tabii zor aslında ama e, biraz yalnız kalmaya ihtiyacınız var. Biraz kendinizle ilgilenmeye ihtiyacınız var. Çünkü Kiron birinci evinizdeydi. Uzun zaman her şeye koşturmak, Jüpiter'le birlikte e, hayatınızın ve gününüzün dop dolu geçmesi anlamına geliyor. Ve tabii çok yoruldunuz, yıprandınız. Biraz inzivaya çekilmek, meditasyon yapmak size çok iyi gelecek. Belki işte durumu iyi olanlar birilerine yardım etmek, hayır kurumlarına yardım etmek, birilerini sevindirmek, ihtiyaç sahibi olan bir kadın figür olabilir. Onları sevindirmek çok iyi gelecek.
E, kendinizi bulmanız gerekiyor. Biraz kendinizle ilgilenmeniz gerekiyor bu arada. Evet, Güneş on birinci evinizde. Tabii tamamen yalnız kalmayın. Birazcık da sosyalleşin, arkadaşlarınızın içine girin, gruplara girin. E, farklı insanlar tanıyacaksınız. Farklı e, konuşmalar, farklı e, enteresan durumlar yaşayabilirsiniz. on birinci evinizde sosyal çevreniz size çok iyi gelecek, gruplar çok iyi gelecek. Tabii gruplara girin, arkadaşlarla sohbet edin. Sonra kendinize özen gösterin, kendinizle ilgilenin, kendiniz için bir şeyler yapın. Ee, evet, bu meditasyon özellikle çok iyi gelecek. Eğer ilginiz varsa e, yalnız kalıp kendinizi dinlemek, kendinize özel bir şeyler yapmak sizin için iyi olacak sevgili yükselen koçlar. Merkür'ün Kiron'la açısı belki de e, sizi e, siz birilerini anlamakta zorlanıyor olabilirsiniz. Çünkü yoruldunuz, yıprandınız, ya anlaşılamıyor ya da anlatamıyor hissediyor olabilirsiniz. O yüzden biraz kendinize çekilmek size bu hafta çok iyi gelecek sevgili yükselen koçlar. Evet, bir sonraki yükselen burcumuza bakalım. Sevgili boğalar, Venüs on birinci evinizde. Evet, arkadaş çevrenizle ilgili çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız sevgili boğalar. Belki bir arkadaşlığın aşka döndüğü bir zaman da olabilir. Ama aynı zamanda arkadaşlarınızla ilgili konuşmalar, ideallerinizle ilgili hayaller bu hafta ekstra canlanacak olabilir. Kendinizi güzel bir ortam içerisinde güzel idealler kurarken bulabilirsiniz. on birinci evdeki Venüs, dediğim gibi arkadaşlarla aranızda e, belki bir anda bir elektrik, bir aşk çekimi de yaşatacak olabilir yalnız olan yükselen boğalar için. E, aynı zamanda on birinci ev, e, gruplar ve arkadaşlar dedik. Onlarla sohbet etmek, bir arada olmak, keyifli zamanlar geçirmek de size çok iyi gelecek sevgili boğalar. Ve evet, Kiron on ikinci evinizde ve dokuzuncu evinizdeki Merkür size de e, aynı hissiyatı yaşatacak. Belki de karşınızdakiler sizi anlamıyor olabilir ya da siz bir şekilde bir durumun ortasında kalacaksınız ve kendinizi anlatacak bir e, durumunuz olmayacak ya da yanlış anlaşılacak olabilirsiniz. Ama e, ne diyoruz? Bir tavsiyeye ya da bir e, duruma ihtiyacınız varsa yine siz kendi bildiğiniz gibi davranın. Evet, ama arkadaşlarınız da bu hafta size dikkat edin bakalım neler konuşuyorlar, neler anlatıyorlar, size nasıl fikirler veriyorlar. Belki hayal gücünüzü daha da geliştirecek olabilirler. Bu da size iyi gelecek sevgili yükselen boğalar.
Ve Güneş Kova. Tabii ki onuncu evinizde Güneş Kova. Bu e, kariyer konusunda kendinizi gösterme, farkınızı ortaya koyma zamanı. Evet, güzel bir zaman. Hayallerinize gidebilmek için fikirlerinizi ve kendinizi ortaya koymalısınız. Tabii henüz iş bir iş sahibi olmayan kovalar için de bu güzel bir e, zaman olacak. Bir e, kariyere başlama, belki de farklı bir kariyere başlamanın adımını atacak olabilirsiniz. İşiyle ilgili sıkıntıları olanlar da hayallerini gerçekleştirmek için belki başka alanlar tercih edecek olabilir sevgili yükselen boğalarda. Evet, gelelim bir sonraki yükselenimiz ikizlere. İkizler, sevgili ikizler onuncu evinizde olacak Venüs. Bu ara evet, algınız herkes tarafından çok hoş algılanmak, çok hoş görünmek, özellikle e, dikkat çekmek, parlamak anlamına da gelecek. Kariyerle ilgili olumlu haberler var. Siz de kendinizi iyi hissedeceksiniz. Sanki bir şeylere ulaşmış ve bir şeyleri çözümlemiş gibi hissedebilirsiniz. Evet, bu aynı zamanda yönümüzü belirlemek, yönünüzle ilgili hala tatlı ve güzel hayaller kuruyor olabilirsiniz. Ama bu hafta onuncu evinizdeki Venüs sizi çok fazla rahatlatacak. İşle ilgili güzel haberler, güzel gelişmeler olabilir. Tabii bazı yükselen ikizlerde kariyerinde e, bir terfi ya da herhangi bir şekilde bir anda kaderin getirmiş olduğu olumlu bir pozisyona geçecek de olabilirsiniz. İş sıkıntısı çekenler iş bulacak olabilirler. Evet, altıncı evinizde güney düğümü var. İş yerinizde bir stres, bir kargaşa, bir karmaşa olabilir. İş arkadaşlarınız değişiyor olabilir, işiniz de değişiyor olabilir. Ama bu strestense sizin de biraz kendinizi inzivaya çekmeniz ve kendinizi dinlemeniz size de iyi gelecek sevgili yükselen ikizler. Dokuzuncu evde güneş var. Zaten orada bir yeni ay yaşadık. Ee, farklı düşünceleriniz, farklı aldığınız eğitimler size böyle özgüveniniz artacak ve kendinizi ortaya koymakta çok iyi hissedeceksiniz sevgili ikizler. Evet, gelelim Kiron açısına. Sekizinci evdeki Kiron, on birinci evinizdeki e, on birinci evinizdeki Kiron, sekizinci evinizde yani para ve krizler alanındaki Merkür'e bir kare açı yapıyor. Belki de ideallerinizle ilgili, ideallerinizde ilerlemeyle ilgili, parayla ilgili sorunlar olduğunu düşünüyorsunuz ama bu düşünceniz gerçekten sizi geri tutuyor olabilir. Ee, özellikle e, bu konuda, yani para konularında dara düşeceğiniz ya da sıkıntılar çekeceğiniz düşünceleri ve bu tarz e, konuşmalar e, sizi geriye çekecek olabilir. O yüzden de e, bu konuda rahat olmanızı tavsiye ediyorum sevgili ikizler.
Gelelim bir sonraki yükselenimiz yengeçlere. Evet, Venüs sizin dokuzuncu evinizde. Evet, buradaki olan Venüs tabii sizin biraz daha rahatlamanızı sağlayacak. Dokuzuncu ev vizyon evimiz. Bir şeyleri düşünmek, biraz rahatlamak, kendini iyi hissetmek anlamına gelir. Aynı zamanda tabii ki gezmek, birazcık böyle mistik yerleri görmek isteği, belki dini yerlere ya da inançla ilgili yerlere gitmek, ziyaretlere gitmek size iyi gelecek. Biraz kendinizi inzivaya çekecek olabilirsiniz. Ama hayatın yorucu alanından sanki biraz biraz çıkıyormuş gibi hissetmek size iyi gelecek ve böyle de hissedeceksiniz. Evet, e, zaten yengeçler için ne diyoruz? İşte Satürn o eve gelecek, artık hayatı da sorgulayacaksınız ya. Venüs böyle yavaş yavaş hissettirmeye başladı size kendi değerinizle ilgili, öz değerinizle ilgili ne yapmanız gerektiğini. Kariyerde bazı hızlanmalar olabilir çünkü sekizinci evde Güneş var ve para kazanmayla ilgili de biraz daha e, farklı bir e, çıkışla öne çıkma konusunda kendinizi biraz daha koy vermeniz gerektiğini, biraz daha akışa uymanız gerektiğini gösteriyor olacak. Evet sevgili yükselen yengeçler için de durum böyle. Gelelim Kiron açısına. Kiron onuncu evinizde ve yedinci evinizdeki Merkür'e açı yapacak. Bu sizinle ilgili değil, karşınızda iletişimde olduğunuz, önemsediğiniz insanların konuşmaları, canınızı sıkacak şeyler olabilir. Ama siz motivasyonunuzu bozmayın ve kendinizi akışa bırakın ve kendinize inanın sevgili yükselen yengeçler. Gelelim bir sonraki yükselenimiz aslanlara. Evet sevgili aslanlar, sekizinci evinizde Venüs var. Maddi konularda düzene girecek durumlar var. Alacaklarınız varsa alacaklarınız gelecek. Ya da herhangi bir işle ilgili bir çaba içerisine girdiyseniz burada artık paraya dönecek işler olabilir. Para konusunda bir rahatlama olacak. E, uzun zamandır zaten çok çaba sarf ediyorsunuz. Belki yeni bir ortaklığa girdiniz, yeni bir işe girdiniz, yeni bir şeyler yapıyorsunuz ve karşınızda e, ki insanlarla konuşmalarınız ve onların yön vermesi söz konusu. Tabii aslan biraz böyle hani tavsiye almaktansa kendi bildiğini yapmayı sever ama bu sefer biraz daha başka karşınızda iletişimde olduğunuz başka insanların ya da size fikir verenlerin, birlikte çalıştığınız eş ya da ortaklar, onların aslında söylediklerinin sizin kazancınızı arttırmaya artı kattığını da fark edecek olabilirsiniz.
Bazı uyuşmazlık gibi hissettiğiniz durumlar aslında sizin e, karşınızdaki kişiye biraz kendinizi bırakmanız ve onun söylediği yönde orta, ortamı, ortayı bulmanız gerektiğini işaret ediyor. Merkür e, altıncı evinizde. Hala böyle bir sorularınız var. Acaba mı? Acaba doğru mu? Acaba e, yapmalı mıyım ya da dinlemeli miyim gibi. Evet, dinlemelisiniz. Karşınızdaki kişinin fikirleri size çok iyi gelecek ve para konusunda güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Geliriniz artacak olabilir. Borçlar varsa düzene girecek olabilir. Belki de bir şeyler yapmak için aileden destek görecek olabilirsiniz. Miras konularınız da çözülmüş olabilir ve buradan da gelir elde edecek olabilirsiniz. Belki de bir yatırımınız var. Yatırımınız ufak da olsa biraz iyileşti ve biraz daha e, kâra geçti diyebiliriz sevgili yükselen aslanlar için. Evet, gelelim bir sonraki yükselenimiz Başaklara. Sevgili Başaklar, Venüs yedinci evinizde. Özellikle eşle ilgili ilişkilerinizde bazı sorunlu, problemli durumlar varsa, eğer böyle bir durum varsa bu hafta bunların düzelme zamanı. Eşinizle hoş vakitler geçirebilirsiniz. Aşk ilanları yaşayabilirsiniz. Tabii bekarsanız eğer karşınızda ilişkinizle ilgili karar vereceğiniz, adım atacağınız zamanlar var. Ama biraz karşınızdaki kişiye kendinizi bırakmanızda da fayda var. Olayı biraz akışına bırakmanız size çok iyi gelecek. Evet, Merkür beşinci evinizde, sekizinci evinizdeki Kiron'a açı yapıyor. Belki de açılmaya çekiniyorsunuz, belki konuşmaya çekiniyorsunuz, belki de olmayacak gibi düşünüyorsunuz. Çünkü ilişkiler konusunda uzun zamandır çok fazla yıprandınız. Hiç önemli değil. Akışa bırakın. Karşınızdaki kişi belki de ilişkiyi bir yola, bir düzene sokacak. Belki de bir anda bir evlilik teklifi aldınız ve e, hızlıca bir karar vermeniz gerekiyor. Bu konuda afalladınız ve şaşkınlık içindesiniz, karar veremiyorsunuz. Bu anlamada gelecek olabilir. Güneş altıncı evinizde, e, evet, işe odaklanma, gününüze odaklanma anlamına geliyor. Tabii sağlık konularında da kendiniz için bir şeyler yapma zamanı da diyebiliriz sevgili yükselen başaklara. Evet, gelelim bir sonraki yükselenimiz terazilere.
Sevgili teraziler, Venüs altıncı evinizde. altıncı evde Venüs olduğunda ne yaparız? Tabii ki biraz güzelleşmek isteriz. Kendimize bakım yapmak isteriz. Estetiklerle uğraşmak isteriz. Özellikle Venüs'ünüze açı yapan bir e, durumdaysa sizin için tam zamanı. Gerçi retro ya da herhangi bir şey olmadığı için de güzelleşme zamanı aslında herkes için. Venüs'ün balıktaki konumu estetik ve e, diğer konularda hepimize şans verecek. İşinizle ilgili bazı konular varsa bunları biraz düzene sokma, plana sokma, bir rutine sokma halinde olabilir. Günlük hayatımızı anlatan altıncı evde evet meditasyon yapmak, kendinize yönelmek ve bu anlamda rahatlamak anlamını da taşıyacak. Evet, işler yoluna giriyor, işler düzene giriyor. Siz kendinizi toparlıyorsunuz. Bu hafta e, günlüğün, günlük hayatınızda bir akış içerisinde ve her şeyin yoluna giriyor olmasını hissetmeniz de size çok iyi gelecek. Güneş beşinci evinizde. Evet, beşinci evde güneş olduğunda hem aşkla ilgili konular da var. Ee, evli olup çocuklu olanlarda da çocuklarıyla ilgili olacak, alacakları kararlar var. Artık zaten burada bir yeni ay yaşandığı için bu kararı vermeniz gerekiyor. Terazi olmak biraz karar vermekte zorlanmak anlamını taşıyabilir. Ama bu hafta karar vermek, doğru karar vermek için çok güzel bir zaman. Çocuğunuzla ilgili bir karar vermek ve doğru karar vermek, artık bir karar vermek sizin için çok iyi olacak. Gelelim aşk konusuna. Evet, ilişkiniz bir düzene girdi. Hızlıca bir evlilik teklifi de alabilirsiniz. Bir ilişkinin artık isminin koyulması anlamını da taşıyacak olabilir. Beşinci evdeki güneş kendinizi gösterme zamanı diyor. Belki de bir ilişkiyi başlatmak için sizin adım atmanız gerekiyor. Bu bu şekilde de çalışacak olabilir. Merkür dördüncü evinizde ve yedinci evinizdeki Kiron'a açısı var. Eşle iletişim konusunda bazı çekişmeler, yanlış anlaşılmalar olabilir. Aslında bir şeyler anlatmak istiyorsunuz ve onun dinlemediğini düşünüyor olabilirsiniz. Belki de tam tersine siz onu anlamıyor olabilirsiniz ya da sadece kendi bildiğinizi söylüyor da olabilirsiniz. İletişim konusuna bu hafta biraz daha özen göstermeniz daha iyi olacak. Evet, gelelim bir sonraki yükselenimiz akreplere. Sevgili akrepler, sizin için çok güzel çünkü Venüs beşinci evinizde. beşinci ev aşk evi. Biraz ilişkinizi akışa bırakın. Bırakın ne olacaksa olsun. Eğer sizin adım atmanız gerekiyorsa siz adım atın. Karşınızdan adım geliyorsa buraya biraz kendinizi bırakın. Çünkü uzun zamandır o kadar yoruldunuz, o kadar yoruldunuz. Hayattan keyif almak, biraz aşk yaşamak size de çok iyi gelecek.
Yine e, çocukları olan akrepler için de çocuklarınızla ilgili konular bir anda çözülmeye başlayacak. Her şey yerli yerine gelecek ve kendinizi bu anlamda da çok iyi hissedeceksiniz. Belki biraz aranızı düzelteceksiniz ve biraz keyiflenmenize sebep olacak. Dördüncü evinizde güneş var. Evde ve işlerinizle ilgili bazı kararlar verdiniz. Düşündüğünüz şeyler var. Bir taraftan bunları da e, paylaşmak için ya da ortaya çıkartmak için heyecan yaşıyor olabilirsiniz. Evin içerisinde bir hareket var. Evle ilgili bir düzenlemeler de yapacak olabilirsiniz tabii ki. Evet, gelelim bir sonraki yükselenimiz yaylara. Sevgili yaylar, Venüs dördüncü evde. Aile içerisinde sorunlu durumlar varsa muhtemelen o durumlar toparlandı. Güzel, aile içinde her şey yolunda. Belki uzaktaydınız ve aileyle ilgili e, görüşmediğiniz bir zamanda ve aile bir arada ve her şey yolunda, her şey harika gidiyor. Evde bir düzenlemeler var. Belki eve güzel şeyler almak istiyorsunuz. Evinizde alışveriş yaptınız ve e, biraz eve para harcadığınızı söyleyebiliriz. Evet, yani evde ilişkilerinizle, aileyle ilişkilerinizle ilgili güzel gelişmeler olduğunu da söyleyeceğiz. Evet, burada ne yapabiliriz? Venüs dördüncü evde, yalnız kalabiliriz, kendimize özen gösterebiliriz, meditasyon yapabiliriz. Nasıl istiyorsak, bize ne iyi gelecekse. Eve belki alışveriş yapmak hoşumuza gidecek. Belki de yalnız kalıp meditasyon yapmak, kendinizi dinlemek iyi gelecek. Bunu yapabilirsiniz. Güneş üçüncü evinizde, bu arada tabii yakın çevreyle olmak anlamına da gelecek. Yani sevdiklerinizle olmak size çok iyi gelecek bu arada. Aynı zamanda bazı kararlarınız var, bazı düşünceleriniz var. Kendinizle ilgili bazı kararlar, zaten burada bir yeni ay yaşadınız. Aykırı bir karar ve kendi istediğiniz kararı verme zamanıydı. Belki de bu kararı açıkladınız ama evdekiler yine size destek gösteriyor. Evet, gelelim Kiron açısına ve beşinci evdeki e, Kiron'a ikinci evdeki Merkür'ün açı yapması. Belki de bazı şeyleri yapmak istiyorsunuz ama para konularında sevdiklerinizden ayrılma ya da yanlış anlaşılma gibi durumlar hissedebilirsiniz. Bu konuda rahat olun. Sadece sizin öyle hissetmeniz anlamına geliyor. Belki de birazcık e, hayattan keyif almanız için para harcamanız gerekecek.
Evet sevgili e, yükselen yaylar için de böyle. Gelelim yükselen oğlaklara. Evet, sizin üçüncü evinizde. Üçüncü ev hem zihin evimiz hem yakın hissettiğimiz insanlar hem de işte komşularımız, kardeşlerimiz. Evet, biraz zihin rahatlıyor. Biraz kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Tabii kardeşlerle bir arada olmak, komşularla bir arada olmak da çok iyi gelecek sizlere. Ve ikinci evinizde güneş var. Tabii bu buradaki güneş biraz para harcamak anlamını taşıyor. Evet, biraz para harcayacaksınız ama tabii ki bu sizin rahatınız ve keyfiniz için olacak bir para. Belki de evdeki bir şeyleri düzene sokmak için bunu yapmanız gerekiyor sevgili yükselen oğlaklar. Merkür birinci evinizde, dördüncü evde Kiron var. Ee, evde sizin anlaşılmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Belki bu konuşmalar birazcık canınızı sıkıyor ama para harcamaya bağlı bir durum olduğunu da söyleyebiliriz. Evet, belki kendinizi tam anlatmak istemiyorsunuz. Belki de kulak vermiyorsunuz. Bugün iletişim konularına dikkat edin. Daha doğrusu bu hafta iletişim konularına dikkat edin, özellikle evde. Evet sevgili kovalara geldik. Yükselen kovalar ikinci evinizde. Her halükarda para konularında çok iyi bir zaman. Hem para geliyor, bir yandan harcıyorsunuz. Para kazanmanın ve para harcamanın rahatlığı var. Evet, bu hafta Güneş de birinci evinizde ve tekrar söylüyorum, doğum gününüz kutlu olsun. Ee, Güneşi de kova olup yükseleni de kova olanlar için de. Ve e, farkınızı ortaya koymak, kendinizi ortaya koymak, canınızın istediğini yapmak bu hafta çok güzel. İstediğinizi yapın. Belki tatil yapacaksınız, belki dinleneceksiniz, belki kendiniz için bir şeyler yapacaksınız. Uzun zamandır yapmadığınız bir şeyler yapacaksınız. Para harcamak size çok iyi gelecek. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Kendinizi, kendiniz için bir şeyler yapmak size çok iyi gelecek. Birilerinin konuşmaları, düşünmeleri, bir şeyler hiç önemli değil. Kendinizi bu hafta şımartmaya bakın sevgili yükselen kovalar. Evet, gelelim bir sonraki yükselenimiz balıklara. Sevgili balıklar, Venüs sizin birinci evinizde. İşte burada gerçekten güzel bir rahatlama var. Güzellikle ilgili bir şeyler yapabilirsiniz. Zaten herkes sizi çok güzel görecek. Çok harika olacak. Kendinizde bir değişiklik yapabilirsiniz. Saçınızda, cildinizde, bakımınızda, estetikle farklı şeyler yapmak size iyi gelecek olabilir.
Ve evet, aynı zamanda dediğim gibi biraz aşkla ilişkiler konusunda da tatlı şeyler yaşayacaksınız. Meditasyon yapmak, kendinize dönmek de size çok iyi gelecek. Bu hafta galiba şımarma haftası. Sevgili balıklar, siz de kendinizi şımartın. on ikinci evdeki güneş, belki siz kendinize bir şeyler yapmak için hayatta bazı sorunlar, problemler olsa da çözmek zorunda kalsanız da yine çözüp halledeceksiniz. En azından kendinizi daha iyi hissederek yapacaksınız bunu. Bu da size çok iyi gelecek. İdealler ve para konusunda kafanıza bir şeyler takılsa da aslında para kazanmayla ilgili bir şeyler de yolunda gidiyor. Bu anlamda Jüpiter ikinci evinizde destek. Siz kendinize ne kadar e, para kazanmayla ilgili öne çıkartsanız o kadar fazla kazanmak için yollarınız açılacak demek. Evet, bu hafta böyle gördüğünüz gibi e, hem yeni ayın kovada oluşu ve Venüs'ün balığa geçmesiyle aslında farklı bir şeyler yapmanın ve karar vermenin rahatlığını da hissedeceğiz. Bir şeyler bizi böyle e, çok yorulduk, dinlenmeye çekecek, izoleye çekecek, kendimizi bulmaya çekecek. Çünkü o kadar farklı şeyler yaşadık ki ruhsal anlamda kendimizi çözmek istediğimiz bir zamandayız. Ne yapıyoruz? O zaman gökyüzü pusulanız olsun diyoruz. Kendinize iyi bakın. Bu hafta herkes için çok harika geçsin. Görüşmek üzere.